İnce hakanın orti, yesherelum sorti. Emi gaçkede varti, hakanı makanı orti. Giva giderim giva ho, giva giderim giva hey hey hey. Hey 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 hey. Çada bazı bir kalgım oy oy ardı vefada. Kakızigi konun oy oy Ardeletsiz kovanin oy oy. Kaku hakud gaban nada merakli hada of of.
Ben Hakan Üçüncü, Artvin, e, Kemalpaşa Osmaniye Köyü'nde yaşıyorum. Hayvancılıkla uğraşıyorum. Yetiştiriciyim kendim. Şavşat Ardanuç il sınırındayız şu anda. Dağın eteklerindeyiz. Göç alanındayız. Her gün farklı farklı yerlere gidiyoruz. Ee, dokuzuncu ayın yirmisinden sonra yaylalarımızdan yürüyoruz. Sahara, Şavşat. Böyle yürüyoruz işte göçebe şeklinde.
Peki yılın e, dört mevsiminde yani sizin bu hareketiniz hep devam ediyor mu?
Dört mevsiminde, dört mevsiminde devam ediyor. Dört beş mevsiminde devam ediyor. Nisan'ın çünkü e, onunda falan çıkıyoruz. Hopa'dan, Kemalpaşa'dan. Böyle göçebe şeklinde yollarda, her gün farklı farklı yerlerde kala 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 yerlere çıkıyoruz. Haziran'ın on beşine kadar.
Evet.
Ondan sonra üç dört ay orada kalıyoruz. Yaylalarda kalıyoruz. Ondan sonra tekrar göçebelik başlıyor.
Kaç kişilik bir ekiple bu kadar organizasyonu gerçekleştiriyorsunuz?
beş kişilik değişik değişik şeklinde.
Beş kişilik şekilde bu organizasyonu yapıyoruz. Yetiştireceğiz abicim.
Peki zor mu bu, bu hayat, bu yaşam tarzı? Sizi zorluyor mu ya da siz e, ne hissediyorsunuz bu işi yaparken?
Ya çünkü zor mu derken yani hiç yapmayan için zor tabii. Bizim için de zor ama yapmak zorundayız sonuçta. Atalardan kalan, dedelerden kalan asırlardır bu işi yapıyorlar. Biz de bu işe gönül koyduk ufaklığımızdan, küçüklüğümüzden. Bu şekilde devam ediyoruz.
E, kaç kuşaktır vardır bu iş mesela?
Yani benim hatırladığım şu anda iki üç kuşak geçmişte bildiğim isim olarak. Ondan öncesi de vardır diye tahmin ediyorum. Çünkü eskiler hep hayvancılıkla uğraşıyordu.
Çocuklarınız? Peki onlar?
Çocuklar tabii onlar da istiyor. Gezmek istiyor, dolaşmak istiyor, gelmek istiyor. Sevdiği koyunlar var, sevdiği köpekler var. Çünkü gece kalkıp onu bile bana soruyor çocuk. Uykusundan kalkıp onu soruyor.
Yüksek rakımlardayız, havada soğudu. Bu, bu zor mu peki?
Hava soğudu. Tabii zor. E, gece şartları ama ne yapalım? Yapmak zorundayız sonuçta. <laughs> Yani ekmeğimiz bu işte.
Ekmeğinizi bu işten kazanıyorsunuz.
Bu işle uğraşıyoruz.
Evet. Peki sizin beslediğiniz koyunlar Hemşinkoyunu diye adlandırıyorsunuz.
Evet.
Hemşin koyunundan biraz bahseder misiniz? Nedir Hemşinkoyunu?
Hemşinkoyunu abi dalgıçtır, eti güzeldir. Kar demez. Böyle ne bileyim.
Dalgıçtan kastınız nedir?
Dalgıçtan kastımız hani nasıl diyeyim ben sana, kar yağdığı zaman e, kazıyıp otlayabilen, verimi güzel olan, eti sütü güzel olan, yani öyle bir şey. Etin tadı güzel.
Peki e, hayvansal ürünlerde yapıyor musunuz? Mesela etin haricinde koyunlarınızdan süt, peynir, yoğurt.
Süt, tabii süt, süt, peynirimizi, yoğurtumuzu, her şeyimizi, kaymağımızı yapıyoruz abi.
Bunu e, göç esnasında yapmıyorsunuz değil mi? Yani sadece e, konakladığınız anda yayladayken mi?
Yok, gece tabii dört ay, dört ay içerisinde yapıyoruz bunu. Çünkü gece içerisinde yapamazsın.
Hı hı.
Ee, sonuçta açık alanda yatıyorsun. Gece koyun bekliyorsun, gündüz bekliyorsun. Çünkü onu kapatmak, kapatılacak yer lazım.
Evet.
Sağmak için, süt etmek için, peynir etmek için. Zor şartlarda yürüyoruz sonuçta. Kar yağıyor.
Evet. Buradan e, Kemalpaşa'ya dönüşünüz ne kadar sürecek?
Hava şartlarına bağlı olan bir şey. Yani ne bileyim on günde olabilir, on beş günde olabilir, yirmi günde olabilir.
Peki bu işe bu kadar emek veriyorsunuz. E, bir de işin maddi boyutu var tabii. Yani para kazanabiliyor musunuz?
<laughs> Para konusunda e, şu anda net olarak kazanamıyoruz. E, yani istediğimiz yardımları alamıyoruz, destekleri alamıyoruz. Sonuçta üreticiyiz, karda kışta uğraşıyoruz. Alafımız olmuş bin sekiz yüz iki bin diyorlar. E, koyunun yiyeceği alaf e, ne bileyim kurtarmıyor. Ama e, kurtarmıyor diyecek neden yapıyoruz? Çünkü mecburuz. Başka bir işimiz yok, başka bir gücümüz yok.
Ee, bundan sonra yapabileceğimiz bir şey de yok. Hayvancılıkla uğraşıyoruz. Çünkü üretim lazım, şart.
Ha- hayatta bütün mesleğiniz bu oldu değil mi? Başka bir hiçbir mesleğiniz yok.
Yani hiçbir mesleğim yok.
Ama bu işi sevgiyle yapıyorsunuz belli.
Tabii ister istemez sevmek zorundasın. <laughs> Sevmediğim zaten bu işi yapamazsın.
Evet.
Yani yapmak zorundasın.
Birisi size maaş verse yapmazsınız herhalde.
Yani yapamazsın, yapmazsın, gitmezsin.
Evet.
Çünkü ne bileyim çekilmez yani. Ama güzel yanları da var bunun tabii. Şu anki güneşli havada. Kar yağdığı zaman yani <laughs> oluyor bazı bir şeyler.
Anılarınız, hikayeleriniz bir, bir, birikiyor değil mi bu dağlarda bu kadar?
Tabii tabii tabii. Yani ben şu anda Hopa'ya gitsem, e, Hopa'da evde otursam buralar hep aklıma geliyor. Çilesiyle, güzelliğiyle, ne bileyim her zaman aklıma geliyor.
Hiç aklınızda unutamadığınız bir anınız var mı bu dağlarda? Ya şöyle bir şey olmuştu, çok etkilemişti beni veya çok üzülmüştüm veya çok mutlu olmuştum. İşte ne bileyim hani veya
Her günü farklı zaten. Her günü güzel oluyor zaten. Yani değişik değişik oluyor.
sürekli aksiyon mu var burada?
Ya sürekli aksiyon tabii, ister istemez yaşıyorsun aksiyon. Gece e, yabani hayvanlarla yaşıyorsun. Gündüz insanlarla uğraşıyorsun. Çünkü farklı farklı köylere gidiyorsun. Çünkü e, ne bileyim e, uyumsuzluk oluyor. Bilmem ne oluyor köylerde, köyler arasında. E, istemiyor adam seni. Göçe, he, sinir kavgalar oluyor.
Sınır kavgaları oluyor mu?
Gelemesin gibisinden şeyler oluyor. Hemşin ırkının işte böyle bir zorluğu var işte. Göçebenin böyle bir zorluğu var.
Evet.
Ne bileyim.
Peki e, aileler, anne babalar hayatta mı?
Yok, annem babam vefat etmiş.
Evet. Size mesela bu meslekle alakalı hiç öğütleri olmuş mu? Evladım şunu yap, böyle davranabilirsin işte ne bileyim hani veya vasiyet işte bu işi siz devam ettirin diye bir şeyler oldu mu?
Çok çok vaatler olmuştu. Oğlum bu işi yapma. Biz çok yaptık.
Öyle mi?
<laughs>
Bırakın demişlerdi.
Ama ne bileyim çok sevindik yani. <laughs> He, biz severek yapıyoruz.
Ama siz severek yapıyorsunuz ona rağmen.
Çünkü atı görünce, bunları görünce hayvan sevgisi bizde çok.
Evet. Kaç tane köpeğiniz var bu arada? Sürüyü kollayan, koruyan.
Beş tane köpeğimiz var şu anda.
Evet, az önce bu arada bizim drone'umuzu da kaptı. Biz drone'la sürüyü çekecektik. Biz hafife aldık sizin köpekleri, özür dileriz.
<laughs> Bunların görevi o zaten. Bunların görevi bizi koruma. Çoban köpeği sonuçta bunlar.
Niye saldırdı drone'a sizce?
Bizden korun, bizi korudu orada.
Yani
Bizi korumak istedi. Ne olduğunu bilmiyordu.
o cihazın size zarar vereceğini düşündü.
Tabii bize zarar vereceği için bizi korumaya çalıştı.
Evet. Neyse ki kendisine bir şey olmadı.
Yani
Şans, evet. Çünkü. Peki. Ee, bir de siz tabii e, koyunlarınızı e, buradan yayladan indirirken veya yaylaya getirirken karayoluyla götürüyorsunuz.
evet.
Ee, zor oluyor mu karayolunda?
Tabii zor olmaz olur mu? Zor tabii.
Ama buna mecbursunuz esasen. Yani bunu
Yani yani mecbur mecbur olarak gidiyoruz. Yoksa mecbur olarak gitmesek zaten gitmeyiz ki.
evet. Çünkü otlatıyorsunuz. Amaç otlatmak zaten değil mi?
Ya şimdi otlatmak bir de ee, nasıl diyeyim, mecburuz yani o yoldan geçme mecbur çünkü Hopa'ya gidiyorsun. Bunun otobanı da var, karayolu da var, dağı var, taşı var, ne bileyim ormanı var, ormana giremiyorsun fazla.
Peki bu seyahatleriniz esnasında yani yoldan geçenler tabii fotoğraf çekiyor, video çekiyor.
Tabii fotoğraf çekenler var, sevinenler var, oturup kuzuya bakanlar var, ne bileyim kuzu isteyenler var.
Evet.
Çok yani çok farklı bir şeyler var.
Arabaya atanlar olmuyor değil mi?
Araba atanlar olmuyor. <laughs> Tabii biz görmüyoruz da. <laughs> Belki olmuş da olabilir ama biz görmüyoruz.
Evet, işin esprisi. Peki hiç e, o yollarda seyahat ederken Vali Bey'le karşılaştınız mı? Valilerle veya bürokrasiden kimseyle, siyasetten kimseyle karşılaştınız mı?
<laughs> Yok hiç ben karşılaşmadım ama karşılaşan olan e, çoban arkadaşlarımız olmuştur.
Peki.
E, yani olmuştur, ne diyebilirim ki?
Evet, yani bir şey, şöyle bir şey ister miydiniz? Mesela Kemalpaşa'dan çıktığınızda Artvin'e vardığınızda sizi karşılasınlar, davul zurnalarla, törenle, tulumla yaylaya uğurlasınlar.
Yolcu yani yolculuk esnasında tabii istersin. Yani sonuçta biz bu işte uğraşıyoruz. Sonuçta üretim yapıyoruz. E, tabii her insan ister yani bu böyle şeyleri.
Evet. Peki son olarak neler söylemek istersiniz Artvinlilere, insanlara, bu güzel dağlardan, yaylalardan ne mesaj vermek istersiniz?
Ne son olarak şöyle söyleyeyim ben. Şu anki hastalıklara baktığımız zaman, şeye baktığımız zaman herkes köyüne dönsün. Herkes çiftçilikle uğraşsın. Yani herkes üretimi bir şeyler katsın. Eskiden bu tarlalar, bu gördüğün yerler hepsi ekiliyordu. Şu anda veraneye dönmüş her şey.
Evet. Yani burada e, insanlarla temas da yok zaten. Tek başınıza ya, yalnızsınız, evet.
<laughs> Temas yok yani, temas yok.
Dolayısıyla bulaş riski de yok burada, değil mi?
Tabii. Yok ama ne bileyim. Ee, nasıl diyeyim ben sana? İnsanların olması iyi aslında. Köylerde olması iyi, çalışması iyi, terlemesi iyi. Yani üretim olması iyi. Hayvancılıkla uğraşmaları iyi. iyi. Artvin, e, Artvin'de hemşin koyunu daha çok. Yani hemşin dışında, ırkı dışında koyun bulamazsın Artvin'de.
Evet. Peki.
Hemşin ırkını yani daha çok arttırmalarını istersin.
Hı hı.
Ne bileyim.
Sizin e, sürünüzde mesela ne kadar koyunuz var? Paylaşmak isterseniz.
Ya şurada benim sürümde beş yüz altı yüz koyunum var.
Evet. Kışın e, Kemalpaşa'ya götürdüğünüzde bunların bir e, tüketim maliyeti de var. Yani neticede ot, saman.
Tabii var.
Yani onu karşılayabiliyor musunuz peki? Yıllık e, kazancınızla.
Ya biz geçiniyoruz abi. Yani nasıl diyeyim? Yani e, karnımızın hayatı yani sonuçta hayat şartları.
Hayatı idame ettiriyorsunuz.
Ne tokuz ne aciz. Kendimizi yani öyle çeviriyoruz.
Kendinize yetecek kadar bir üretiminiz var.
Yani kendimize yetecek kadar.
Peki.
Yani en azından meşgalemiz bu bizim.
Hı hı. Yani bakıldığı zaman Artvin genelinde Kemalpaşa ilçesi e, bu işte ciddi anlamda iştigal ediyor.
Tabii, tabii çok.
Bu bir, bu sizde bir kültür galiba.
Evet, bir nevi kültür yani. Sonuçta atalarından gelen bir kültür yani bu.
Hı hı.
Yani adam şey diyor. Yani ben babamın ağılını, ağıl dediğimiz koyunu yaylalarda kapattığımız yer, babamın ağılını niye boş bırakayım?
Hı hı. Hı hı.
Bu düşünce de var.
Evet. Peki e, son olarak bir şey istesem sizden.
Bu hırs var.
Mesela şu an burada koyunlarınızı birazdan çekeceğiz. Sürünün yanına da gideceğiz. Ee, koyunların yanında da yapacağız bunu ama burada biraz daha enteresan olacaktır herhalde. Koyunlarınızı otlatırken onlara seslendiğinizde böyle hani enteresan söylemleriniz var. Hatta bir ara çok da ne, ne nasıl sesleniyorsunuz mesela?
Evet, şey olarak e, böyle yey, yey, yey diye gel demek yani.
Baş ye gel demek. Başka ne söylersiniz?
Ondan sonra ne bileyim, istirik çalarız. Koyun zaten istirik dilinden anlıyor.
Evet. Yani onda da bir e, farklılık bir şey var mı mesela, yoksa sıradan bir ıslık mı?
Ya farklılık var tabii, sonuçta ondan konuşuyorsun yani sonuçta.
Nasıl mesela? Çalar, çalar mısınız bir tane?
Tabii.
Bu ne dediniz şu an?
Yani burada ses verdim. Yani buradayım gibisine ses verdim.
Hı hı. Peki yönlendirme yaparsanız hani şu bu tarafa gitme, dön falan hani veya dur. Bunun bir şeyi var mıdır?
Ya bunun e, o kadarını <laughs> beceremem ben de <laughs> var mıdır diye yapanlar var yani sonuçta.
Evet. Peki. Çok teşekkür ederiz sizlere. E, kolaylıklar diliyoruz. Başarılar diliyoruz.
Oldu, sağ ol, teşekkür ederim.